Patlatınca mısırı başlar hemen eğlence. İstersen kaynatarak ye. Öyle daha güzel bence.
Çok acıdır. Gözlerden yaş getir. Yeşille kırmızısı. Bu ne güzeldir biber.
Adımdır mandalina. Pek sevimli meyveyim. Sağlık verir sana. Bol bol yiyin bakalım. Bay bay. Benim adım Ayva. Sarı sarı rengim var. Ne de güzel kokarım. İstersen reçel yap ye, istersen komposto.
Adımdır Portakal. Sağlık verir insana.
Ağızlara tadayım baklavanın çeyizi. Sorun bakalım çocuklara, kim sevmezmiş cevizi.
Adımdır mandalina. Sağlık vereyim sana. Çok da tatlı bir meyveyimdir. Ee, bol bol yiyin bakalım.